Diş travmaları, diş kazaları durumlarında en yakın sürede diş hekimine başvurmanız çok önemlidir. Öncelikle çocuğun kafasına ya da başka bir bölgesine darbe almaması önemli. Eğer kafasına ya da başka bir bölgesine darbe aldıysa önce çocuk acile, daha sonra da en kısa sürede diş hekiminize başvurmanız çok önemlidir. Bu durumlarda eğer dişi yerinden çıktıysa musluğun altında yıkayarak köküne dokunmadan sadece kron kısmından, yani dişin ağızda görünen kısmından dişi tutarak yerine yerleştirebiliyorsak yerine yerleştirelim ve bir pamuk ısırtarak diş hekiminize bu şekilde başvurabilirsiniz. Dişiniz yuvasından çıktıysa ne kadar erken sürede yerine yerleştirilirse kurtulma şansı da o kadar büyük olur. Eğer yerine yerleştiremiyorsanız e, dişinize bir sütün içerisine koyarak ya da suyun içerisine koyarak diş hekiminize yine en yakın zamanda mutlaka ulaştırmalısınız. Dişinize aldığınız darbenin şiddeti ve şekline göre dişin alacağı zarar değişir. Buna göre diş hekiminiz gereken tedaviyi yapacaktır. Travma durumlarında erken tedavi çok önemlidir.